Evet, cihazımız Axen A X elli sekiz L E D J iki yüz üç sıfır iki yüz on altı modeli. Gördüğünüz gibi cihazımızda ses var, görüntü yok. Axen model, ses var, görüntü yok cihazımızda. Yakından baktığınızda silik bir görüntü var. Görüyorsunuz içeride silik bir görüntü var. Yakından baktığınızda orta kısımlarda alt yazıların olduğu yerde dikkatli baktığınızda silik bir görüntü var. Cihazımızda ses var, görüntü yok. Axen modelimiz.
İşte aksesi olmayan biri daha.
Ses var, görüntü yok. A X elli sekiz L E D J iki yüz üç sıfır iki on altı. Ses var, görüntü yok. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Cihazımız Axen A X elli sekiz L E D J iki yüz üç sıfır iki on altı. Ses var, görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdik. İstanbul Avrupa Anadolu Yakası evinizde, iş yerinizde gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. Gördüğünüz gibi cihazımız Axen A X elli sekiz L E D J iki yüz üç sıfır iki on altı. Ses var, görüntü yoktu. Tüm ledleri değiştirdik. Orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdik. Aynı gün hizmet vermekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.